Şimdi baraj kapakları açıldığında çevre akarsularda su seviyesi yükselir. Bu bilinen bir şey. Yine öyle oldu ama bu kez ciddi korku dolu anlar yaşandı. Tokat'ta tüm uyarılara rağmen traktörünü yıkamak için çaya giren sürücü mahsur kaldı. Batman'da ise piknikçiler aynı kabusu yaşadı.
Su seviyesinin yükseleceğini duyan kaçtı. O sürücü ise traktörünü yıkamak için girdiği çayda mahsur kaldı. Tokat Niksar'da aslında sabah saatlerinde baraj kapaklarının açılacağı duyurulmuştu. Traktör sürücüsü aldırmadı. Su yükselirken aracını yıkamak için Kelkit çayına girdi. Çok geçmeden suyun ortasında mahsur kalınca canını kurtarmak için traktörün üstüne çıktı. Yardıma yakındaki inşaattan bir iş makinesi operatörü koştu. Çay havzasından traktörü çekip o sürücüyü kurtardı. Batman'da ise çay kenarında piknik keyfi yapmak isteyen grup aynı kabusu yaşadı.
Üç yetişkin bir çocuk abi.
Samanyolu köyü sakinleri Batman çayı kenarındaki adacıklarda çimlere yayılmıştı. Su seviyesi yükselince yaklaşık yirmi beş kişi üç farklı noktada mahsur kaldı. İtfaiye, sualtı arama kurtarma ekibi, AFAD ve jandarma alarma geçti. Adacıklarda korkuyla bekleyen aileler kepçelerle güvenli alana alındı.